Merhaba dostlar, yeni bir dijital ürün fikriyle daha karşınızdayım. Aslında benim için yeni değil, çok önceden anlatmaya çalıştığım bir plandı bu. Ama e, kendi içerisinde çok fazla dalı budağı olduğu için bu zamana kadar bekletmek zorunda kaldım. Çünkü nereden başlasam bilemedim. E, biz bugün ne satacağız? Yazdırılabilir oyunlar satacağız arkadaşlar. Bununla alakalı bilgiyi vermeden önce hemen şunu söyleyeyim. Bu kanalda biliyorsunuz genellikle Etsy'de dijital ürün fikirleri ve ürün fikirleri paylaşıyorum. Yani dropshipping de olabilir ya da print on demand yöntemiyle satacağınız ürünler de olabilir. Ya da e, diğer pazar yerleri hakkında videolar çekiyorum. O yüzden gerçekten e, bir şekilde ufak tefek de olsa büyük de olsa paralar kazanmak istiyorsanız kanalımdaki diğer videoları da izleyerek muhakkak kendinize uygun bir iş fikri bulabilirsiniz. Şimdi yazdırılabilir oyunlar nedir arkadaşlar? Aslında o kadar çok çeşidi var ki bunun. Ya kart oyunlarından tutun, bizim işte bu Monopoly dediğimiz tarzında taşınızı ilerleterek yaptığınız oyunlara, zar atarak yaptığınız oyunlara birçok oyun türü var. Bu anlamda sizin yaratıcılığınız ön plana çıkıyor. Yapmayı istediğiniz oyun türlerini kendiniz yapıp Etsy'de listeleyebilirsiniz. Yapmanın birçok yolu var. Bunu yapabileceğiniz hazır siteler de var. Canva'da mockup'lar da var. İsterseniz sadece Word dosyasına sorular ve cevaplar şeklinde hazırlayıp insanların parti ortamında ya da eşleriyle beraber oynayacakları yazdırılabilir oyunlar yapabilirsiniz. Ve Etsy'de bunların gerçekten çok sattığını senelerdir gözlemledim ve izliyorum arkadaşlar. Bundan siz de para kazanabilirsiniz. Hemen ekran görüntüsüne geçiyorum. Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamının gelmesi beni de cesaretlendirmek için. Bir de Instagram'dan hiç abone olmadan soru soranlar var, yani böyle olmuyor. Emeğe saygı biraz. Şimdi ben bu videoyu çok eski çekecektim ama yani çok dallı budaklı bir konu bu. O yüzden böyle anlatacağım. Sizin içinden seçip ya da isterseniz hepsini de yapabilirsiniz. Kendinize göre bunu düzenlemeniz lazım. Ne yapacağınıza karar vermeniz lazım. Şimdi printable game diye yazdığımız zaman evet beş yüz otuz bin sonuç çıkıyor Etsy'de. Ve bunun birçok çeşidi var. Yani soru cevap şeklinde olan var. İşte e, zarla e, belli numaralar attığınızda o numaradaki görevi yapmanız gereken oyunlar var. İşte böyle zar atarak kendi taşınızı ilerlettiğiniz, o göreve geldiğinizde onu yapmanız gereken oyunlar var. Yetişkinler için oyunlar var. Özel günler için oyunlar var. Yani birçok oyun var. Bunu tabii ki ben bu videoya hepsini sığdıramam. O yüzden sizin bunları biraz Etsy'de gezinerek insanlar ne yapmış ne etmiş bunlara bir bakmanız lazım. Böyle kendinize uygun bir şeyler bulmanız lazım. Çok fazla var. Bakın mesela bir tanesi yapmış. Hemen gözüme çarptı. Cadılar Bayramı için bir oyun yapmış. Oyunun kuralları tabii ki içinde geçerli. otuz eşsiz kart diyor. Hatta oyunun videolarını falan da koymuş buraya.
Bir bakalım neymiş. Güzel de bir video hazırlamış. Tabii ki oyunun kuralları vesaireler oyunun içerisinde yazıyor. Bunu satın alan bir insan Cadılar Bayramı'nda bunu arkadaşlarıyla oynayabiliyor. Etsy'de en çok hangi oyunlar satıyor derseniz benim gözlemlediğim kadarıyla yetişkin oyunları, daha çok hani bizim adult dediğimiz e, seks oyunları ve e, bir de bu içki içme oyunları var. Amerikalılar herhalde bunu çok seviyorlar. Bu tarz oyunlar Etsy'de çok satıyor ama onun dışında da birçok oyun satıyor. Bir de Printable Board Game diye arattığımız zaman bunda tabii ki biraz daha sonuç düşüyor. sekiz bine kadar düşüyor. Bunlar da böyle işte taht, taş üzerinde tahtaya işte zar attıkça ilerlediğiniz Monopoly tarzı oyunlar. Hatta şu anda şurada bir tane gördüm. Çok fazla satışı olan bir sayfa. Bakın bu direkt Canva'daki template'i satıyor. Bu hazır bir template. Az önce Canva'da da görmüştüm bunu. Nasıl yapıyor anlamadım tabi. Bakın birçok burada oyun oluşturmuş. Hatta bu oyunların çoğunu template olarak satıyor. Sadece şey yapmış. Bunları alanlar üstlerini kendileri doldurup kendi isteklerine göre uyguluyorlar. Bunu da yapabilirsiniz. Ya da kendi hayal gücünüzü insanlara da satabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yetişkin oyunları demiştim. Bakın bu şekilde birçok yetişkin oyunu var. Mesela Monopoly'yi de gene e, kurallarını ve oradaki cümleleri bu şekilde çevirip satanlar var. Hatta şuradaki ürün bestseller bir ürünmüş. Yani çok fazla satmış mesela bu oyundan. Baktığımızda mağazanın bütün oyunları da genelde, e, bütün oyunları demeyeyim de mesela en çok sattığı oyunlar hep yetişkin oyunları, yetişkin zar oyunları, işte alkol alma, şat atma oyunları vesaire gibi oyunları var. Bayağı da bir satışı var. üç bin yedi yüz elli bir tane satışı var. Mesela bir mağaza daha açmıştım. Bu da sadece e, oyunlar satıyor. Bunlar daha çok böyle soru cevap tarzı oyunlar. Bu da mesela gene elli üç bin satış yapmış arkadaşlar. Bunları yapmanın çok kolay yolları var. Birincisi Canva'da template'ler var. Canva'ya printable game dediğiniz zaman birçok e, template çıkacaktır karşınıza. Şablon çıkacaktır. Bu şablonlardan birini seçip ücretsizlerle başlarsınız. Birini seçip onun üzerine kendi istediğiniz kuralları kendi istediğiniz şekilde yazarak oyunları yapabilir. P D F dosyası olarak indirebilir. Etsy'de sergileyebilirsiniz. Aynı şekilde Canva'da board game yazdığınız zaman da gene bu template'leri bulacaksınız. Bu şekilde bakın. Bunları tabii ki hepsini kendiniz düzenleyebiliyorsunuz. Eğer Canva'yı paralı bir şekilde alırsanız, e, ücretli bir şekilde alırsanız, e, onunla alakalı da dediğim gibi buradaki birçok şeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok yüksek de bir ücreti yoktu hatırladığım kadarıyla. Ne kadarmış bakalım.
Bu şablonu kullan. otuz gün boyunca ücretsiz dene. Aylık doksan dokuz liraymış. Bir şey değil. Yani böyle bir iş yapacaksanız bir sefere mahsus verdiğiniz zaman zaten bir ayda bütün her şeyinizi yapabilirsiniz. Burada birçok template var arkadaşlar. Aynı zamanda internette de printable template, game template yazdığınız zaman bunları bulabiliyorsunuz. Ben bir de burada şey aramıştım. Zar atma oyunlarında zarı veremediğiniz için gene bunu da yazdırılabilir olarak veriyorsunuz. Gene bu, e, yazdırılabilir zarlar da internette bolca var. Bunu da yanına dosyanızın ekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, Board Game Template dediğiniz zaman da burada birçok template'i gene ücretsiz bir şekilde indirebildiğiniz siteler var. Google'da araştırmanız yeterli. Bunları indirip Photoshop'ta ya da Illustrator'da ya da nerede düzenlemek istiyorsanız bunları bir şekilde üstüne yazılar yazarak düzenleyip kendi kafanıza göre kurallar, e, eğlenceli şakalar vesaireler koyarak bunları yapabilirsiniz. E, bu şablonların dışında gene dediğim gibi birçok yerde birçok, e, farklı site var. Bunları hazır olarak oluşturabileceğiniz. Bunlardan bir tanesini şimdi ben aşağı bırakacağım. Mesela buradan birçok kelime ol-, bulma oyunu, bingo, işte ya da ne bileyim, ee, ne derler buna, maze, Türkçesi neydi? Hmm, labirent, labirent. Labirent oyunları vesaire. Burada hazırlayabildiğiniz bir site var arkadaşlar. Bu siteyi ben aşağıya koyacağım. Mesela buradan board game hazırla dediğiniz zaman, e, dosyaları vesaireleri buradan seçiyorsunuz. Resimde olmasını istediğiniz resim, yani oyunda olmasını istediğiniz resimleri vesaireleri ya da işte yazmak istediğiniz oyundaki kelimeleri falan bu template'lerin üzerine direkt kendiniz yazabiliyorsunuz. Mesela bu şekilde yazdık. Hemen subliminali de çaktım aşağıda fark ettiyseniz. Bakın mesela bu şekilde bir oyun hazırlayabiliyorsunuz bu siteden. Birçok alternatifi var. Sitede biraz dolaşırsanız kendiniz de bu oyunları nasıl yapabileceğinizi görebilirsiniz. Buradan da P D F olarak kaydet deyip oyununuzu yazdığınız şekilde kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Birçok alternatifi var. Bu anlamda tabii ki size yaratmak düşüyor. Yani yaratmak Allah'a mahsus, tövbe haşa da, e, yaratıcılığınızı kullanmak düşüyor. Hani, e, gerçekten bir şeyler oluşturmayı seviyorsanız, yapmayı seviyorsanız tam sizlik bir sektör. Hem yaparken eğleneceğiniz hem de karşı taraftan olumlu tepkiler geldiğinde mutlu olacağınız bir iş dalı. Etsy'de dijital ürün oluşturmak isterseniz, dijital mağazanız varsa halihazırda bu tarz oyunlar, e, yükleyerek bunları da eğer, e, mağazanıza uygun oyunlar tabii ki yükleyerek bunları da aynı mağaza içerisinde gene satabilirsiniz arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar bugünlük. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysek affola. Allah'a emanet olun.